Sayın Beştaş. Buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Hatibi dinledim, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısını. Doğrusu hakikatler ne kadar ters yüz edilebilir, ne kadar çarpıtılabilir bir kere daha böyle garip bir şekilde izledim, onu söyleyeyim. Birkaç sözü vardı, Kürdoloji açmışlar. Kürt kökenli vatandaşları temsil ediyorlarmış. Mahkemelerde başka dilde savunma hakkı getirilmiş vesaire vesaire vesaire. Kürtlerin temsilcisi AK Parti'ymiş. Biz Kürtleri temsil etmiyormuşuz. Neresinden tutalım bilmiyorum. Ya daha biraz önce, daha biraz önce tutanaklara X mi yazılıyor? Türkçe olmayan bir dil mi yazılıyor diye tartıştık. Sonra Sayın Meclis Başkanı, teşekkür ediyorum, gönderdi tutanakları. Tutanakların içinde X, en sonunda dipnot olarak Türkçe olmayan dil. Ya buraya Kürtçe,
Açalım lütfen.
buraya Kürtçe yazılmayıncaya kadar bizim dilimiz inkar ediliyor. Ya bizim ana dilimiz Kürtçe. Yani bu mecliste dilimizi yazdıramıyoruz. Kürtçe iki cümle yazdıramıyoruz. Tabii ki kuralları biliyoruz. Tabii ki anayasayı biliyoruz. Ama ana dil gününü bile kendi dilimizde kutlayamayan bir dönemde yaşıyoruz. Sadece dile ilişkin birkaç dehşet verici durumu söyleyeyim. İstanbul Havalimanı'nda, sadece halkımıza anlatıyorum bunu. Çünkü iktidar partisinin bunları dinlemediğini ve aynı ezberleri tekrar ettiğini gayet iyi biliyorum. İstanbul Havalimanı'nda otuz beş farklı noktada otuz altı dilde ve seksen lehçede anlık çeviri hizmeti başladı. yirmi beş milyon Kürdün asgari o uçaklarda yolculuk yapıyorlar. Onlar için bir çeviri hizmeti yok. Şimdi neresinden tutayım? Kürdoloji diyor. Ben yakından izliyorum. Kürdolojinin, üniversitenin adını bile Yaşayan Diller,
Açalım lütfen.
Yaşayan Diller Enstitüsü. Kürt dili, Kürtçe yok. Kürtçe için açılmış, Kürt dili yok. Kürtçe tez yazımı yasaklandı. Tez yazımı. Buna Kürdoloji diyorlar. T R T Kürdi diyorlar. T R T Kürdi'de Kürtçe Türklük propagandası yapılıyor. İzleyin lütfen. Alt yazılar var. Sizler göreceksiniz. Kimlikten, dilden uzaklaştırmak için her şey yapılıyor. Kayyımlar Gelir gelmez hani o gasp eden kayyumlar var ya, gaspla gelenler, hemen iki dilli tabelaları kaldırıyorlar. Kürtçe kalkıyor ama İngilizce asıyorlar. Garip bir şekilde Siirt'te Arapça asıyorlar, Batman'da, Diyarbakır'da İngilizler yaşıyor ama Kürtler yaşamıyor. Garip bir şey. Şimdi buna ilişkin Sayın Başkan yüzlerce, binlerce örnek verebiliriz. Bir kere şunu bu kürsüden defalarca ifade ettik. Ben nasıl Sayın Fuat Oktay'a Türk kökenli hatip demiyorsam lütfen biz Kürtlere de Kürt kökenli demesinler. Ya Kürt...
Açalım. Açalım.
Biz bu köken kavramını bir anlaşalım. Biz onlara Türk kökenli demiyoruz. Türk'üm diye kabul ediyorsa Türktür. Arap'ım diyorsa Arap'tır. Kürdüm diyorsa Kürttür. Yani burada iktidar partisi grubu içinde de var. İlla kökeni yapıştırmak zorundalar mı? Bu da başka bir inkar şekli. Şimdi bir mesele daha var. Kürtçeyi yasaklayanlar şimdi Kürtleri temsil ediyoruz diyor. Biz altı buçuk milyon oy alıyoruz. Kürtleri temsil etmiyoruz. Ama onlar Kürt'e düşmanlık yaparak Kürtleri temsil ediyorlarmış. Ya daha daha dün Afrin'de hani diyorlar ya hiçbir yerde gözümüz yok diyorlar. Petrolde şurada burada gözümüz yok. doksan bin ton zeytinyağının Türkiye aracılığıyla satıldığını, hatta Ticaret Bakanlığı verilerine işlediğini bizzat Tarım Bakanı ifade etti. Şimdi anlatacak bir hikayesi kalmadı iktidarın. Hakikaten kalmadı. Ezberlenen sözlerle Kürt düşmanı değiliz diyorlar ama adımlar Kürt düşmanı. Ya hak
Canım tamamlayalım lütfen.
toparlayacağım. Hakkari'de daha bir hafta önce Özcan Erbaş on altı yaşında öldürüldü ya. Şerali Dereli, yüzlerce isim sayayım. Ya tek bir Kürdün katiline bir gün ceza verilmedi. Bir gün ceza verilmedi ve hepsine hepsine bir bahaneyle cezasızlık politikası uygulanıyor. Evet diyorlar ki IŞİD'le mücadele ediyoruz. Yani bütün dünya biliyor IŞİD'le mücadele edilmediğini, IŞİD'in sözcülüğünün yapıldığını gayet iyi biliyorlar. Bağdadi burnumuzun dibinde Türkiye'den gizli bir şekilde operasyonla öldürüldü ve uluslararası alanda Türkiye'den gizli yaptık yoksa engellenirdi dedi. Trump bile söyledi bunu. Yani bunu biz değil, bunu dünya konuşuyor. Son olarak şunu söyleyeceğim Sayın Başkan. Evet, biz kimin sözcüsü olduğunu gayet iyi biliyoruz. Biz oy aldığımız milyonların sözcüsüyüz. Hiçbir ayrım yapmadan, hiçbir ayrım yapmadan Türk'ü de, Kürd'ü de, Laz'ı da, Çerkez'i de, Arap'ı da, Pomak'ı da, demin dediler hepsini sayamıyorsunuz. Yani Gürcü Hepsini eşit görüyoruz, eşit yurttaş olarak görüyoruz. Kimsenin kimseden üstün olmadığına inanıyoruz. Ve bizim sözcülüğümüz, demokratik siyasetimiz bu ülkede bütün ezberleri yerle bir etmiştir. O yüzden karşımızda sürekli aynı dil, aynı üslupla cevap veriliyor. Evet, iktidar partisinin kimi sözcüsü olduğunu biliyoruz. Ülkeyi soyanların, parsel parsel satanların sözcülüğü yapılıyor. Evet. Evet, bu sözcülüğü gayet iyi biliyoruz. Savaşın ve yıkımın sözcülüğü yapılıyor. Lütfen bize karşı konuşurken karşılarında bir siyasi parti olduğunun ve arkasında milyonlarca yurttaşın olduğunu bir an için akıllarından çıkarmasınlar. Teşekkür ediyorum.